Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz adet ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tarzlarını ele almış olacağız birlikte. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Osmanlı Devlet yönetiminde görülen gelişmeler, gelişmelerinden hangileri ikinci Mahmut dönemine aittir demiş. Bakalım değerli arkadaşlar. Şeyhülislam'ın hükümet üyesi yapılması. E biz buna ne diyorduk değerli arkadaşlarım? E bu Bab-ı Meşihat makamına dönüştürülecekti İlerleyen yıllarda ikinci Mahmut döneminde Şeyhülislamlık. Burada hükümet üyesi yapılmış oluyor Şeyhülislam, yani Bab-ı Meşihat. Burada memurlukların dahiliye ve harici olmak üzere ikiye ayrılması ki biz buna dahiliye ne diyorduk? İç diyorduk, hariciye de dış diyorduk. Yani günümüzdeki İçişleri Bakanlığı ile Dışişleri Bakanlığı gibi değerli arkadaşlar. Bunlar ikiye ayrılıyor. Bu bilgimize doğru. Tercüme Odası'nın kurulması bu bin sekiz yüz yirmi bir tarihinde değerli arkadaşlarım. bin sekiz yüz yirmi bir tarihinde ikinci Mahmut döneminde kurulmuş oluyor. Biz ikinci Mahmut dönemi yılları arasını yazalım bir. bin sekiz yüz sekiz bin sekiz yüz otuz dokuz yılları arasına biz ikinci Mahmut, ikinci Mahmut dönemi diyoruz değerli arkadaşlar. Bunların üçü de ikinci Mahmut dönemi gelişmeleri, ıslahatlar arasında yer almaktadır. Cevabımız E seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyıl ıslahatçıları arasında yer alan Osmanlı devlet adamlarından biri değildir demiş. Bakalım. Alemdar Mustafa Paşa, Ahmet Cevdet Paşa, Mithat Paşa, Mustafa Reşit Paşa, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'yı vermiş. Burada değerli arkadaşlar Nevşehirli Damat İbrahim Paşa üçüncü Ahmet üçüncü Ahmet döneminin sadrazamıdır kendisi. Bu da bin yedi yüz on sekiz ila bin yedi yüz otuz yılları arasında sadrazamlık yapmıştır. E bize on dokuzuncu yüzyılı soruyor. Bu değerli arkadaşlarım on sekizinci yüzyıl gelişmeleri arasında yer almaktadır. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. E burada Senet-i İttifak'a ara, arabuluculuk yapan Alemdar Mustafa Paşa ikinci Mahmut döneminin dönemin sadrazamıdır. ikinci Mahmut döneminde. Bu on dokuzuncu yüzyıldır. E, Tanzimat Fermanı halka okuyan Mustafa Reşit Paşa değerli arkadaşlarım. Bu da on dokuzuncu yüzyılda e, Abdülmecit döneminde. E, Mecelleyi hazırlayan değerli arkadaşlarım e, komisyonun başkanı, e, daha doğrusu mecelleyi hazırlayan e, Ahmet Cevdet Paşa da Abdülaziz döneminde yaşamıştır. E, Kanunu Esası hazırlayan Mithat Paşa da ikinci Abdülhamit döneminin değerli arkadaşlarım devlet adamıdır. Önemli devlet adamıdır. Burada dediğim gibi cevabımız E seçeneği Nevşehirli Damat İbrahim Paşa olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Osmanlı Devleti'nde tebaaya vatandaşlık haklarının tanındığı ilk belge aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde ilan edilen Tanzimat Fermanı ile birlikte Osmanlıcılık yani Osmanlı vatandaşlığı anlayışının temelleri atılmış oluyor değerli arkadaşlar. Burada ilk kez kul anlayışı yerine vatandaşlık, vatandaşlık anlayışı benimsenmiş oluyor. Nitekim bu ferman din farkı gözetmeksizin tüm tebaanın, tüm halkın yani eşit bir statüye ulaştırılması yolunda gerçekleştirilen ilk adımdır değerli arkadaşlar. Burada cevabımız Tanzimat Fermanı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdaki yerlerden hangisinin Osmanlı hakimiyetinden çıkmasında milliyetçilik akımının etkisi söz konusu olmamıştır diyor. Tersten gidelim. Şimdi değerli arkadaşlar Girit, burada Girit'te yaşayan Rumlar bin dokuz yüz sekizde Yunanistan'a katıldıklarını açıklıyorlar. bin dokuz yüz on üç Londra Antlaşması ile birlikte de Girit'in Yunanistan'a ait olduğu kesinleşmiş oluyor. Burada milliyetçilik akımı etkisinin söz konusu olduğunu söylüyoruz. Eflak Boğdan ise yani günümüzdeki nedir bura? Romanya'dır. Bu da bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile bağımsız olmuş olacak. Bulgaristan, bu da bin dokuz yüz sekizde, bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in yarattığı karışıklık ortamından yararlanarak bağımsızlığını ilan etmiş olacak Bulgaristan. Mora değerli arkadaşlarım dediğimiz Yunanistan yani bu da bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde Edirne Antlaşması ile birlikte bağımsızlığını kazanacak. Ancak Kırım değerli arkadaşlarım bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasındaki Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda imzalanan bin yedi yüz yetmiş dört tarihindeki Küçük Kaynarca Küçük Kaynarca Antlaşması ile birlikte bağımsızlığını kazanacak Kırım ve bin yedi yüz doksan iki tarihinde bin yedi yüz doksan iki tarihinde ise Yaş Antlaşması'yla Yaş Antlaşması ile birlikte de Rusya'ya girmiş olacak Kırım değerli arkadaşlarım. Burada milliyetçilik akımının etkisi söz konusu değildir Kırım adına. Cevabımız A seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Mütarekeler silahlı savaşa son veren, barış yapılıncaya kadar geçerliliğini, geçerliliğini koruyan silah bırakışma anlaşmalarıdır. Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde imzaladığı aşağıdaki diplomatik belgelerden hangisi mütareke özelliği taşımaktadır demiş. Bakalım.
Burada Brest-Litovski'yi vermiş, Mondros'u, Uşi'yi, Sevr'i, bin dokuz yüz on üç Londra Anlaşmalarını vermiş. Burada değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti adına hatırlayacağınız üzere Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ve Bahriye Nazırı Rauf Bey tarafından otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Limni Adası'nda imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması mütareke niteliği taşıyan diplomatik bir belge olmuştur. Bu da cevabımız Mondros olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde İstanbul'da ha, hükümet kuran devlet adamlarından biri değildir? Bu soru tarzını çok çok önemsiyorum değerli arkadaşlar. Bu soru tarzı oldukça etkilidir. Bir bakalım. Ali Rıza Paşa'yı vermiş, Salih Hulusi Paşa'yı vermiş, Damat Ferit'i vermiş, Ahmet Tevfik'i vermiş, Kazım Karabekir Paşa'yı vermiş. Burada değerli arkadaşlarım Ali Rıza Paşa iki Ekim bin dokuz yüz iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde hükümet hükümeti kurmuştur değerli arkadaşlar. E, Salih Hulusi Paşa ise değerli arkadaşlarım sekiz Mart sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde hükümeti kuracak. Damat Ferit Paşa ise dört Mart dört Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde kuracak ki Damat Ferit Paşa değerli arkadaşlarım birden fazla kez hükümet kurmuş birisidir. Hatırlayacağınız üzere. Ahmet Tevfik Paşa ise yirmi bir Ekim yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihinde hükümet kurma görevi alan sadrazamlardan biri olmuştur. Burada Kazım Karabekir Paşa değerli arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuzda Milli Merkezi Erzurum olan on beşinci Kolordu on beşinci Kolordu Kolordu değerli arkadaşlarım komutan olarak Anadolu'ya geçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı sonrası da bin dokuz yüz yirmide Doğu Cephesi komutanı olarak atanıyor ve Ermenilerle mücadele, e, mücadeleyi yürütmüş oluyor Kazım Karabekir. Burada milli mücadele döneminde İstanbul'da hükümet kuran devlet adamlarından biri değildir Kazım Karabekir. Burada cevabımız E seçeneği olacak. Bu dört ismi bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. Bu dört isim önemlidir. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Türk İnkılabı'nın eylem safhasını su yüzüne çıkarmıştır. Rus ve Fransız devrimlerinden farklı yönünü ortaya koymuştur. Yukarıdaki bilgiler milli mücadele dönemine ait aşağıdaki gelişmelerden hangisine aittir demiş. Değerli arkadaşlar, milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Paşa'nın dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle gerçekleştirdiği son faaliyet neydi? Amasya Tamimi'ydi. Yani Amasya Genelgesi'ydi. Amasya Genelgesi mevcut düzene ileride son verileceğine, verileceğini ortaya koyması yönüyle Türk İnkılabı'nın eylem yani ihtilal safhasını yüzü, su yüzüne çıkarmıştır. O yüzden burada cevabımız Amasya Tamimi, diğer adıyla Amasya Genelgesi. Genelge, genelgenin diğer adı Tamim'dir değerli arkadaşlar. Burada cevabımız Amasya Tamimi olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri milli mücadele döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı anlaşmalar ile Türk toprağı sayılan yerlerden biri değildir diyor. Bakalım. Caber Kalesi, İskenderun Sancağı, İstanbul ve Çanakkale Boğazları, Batı Trakya'yı vermiş. Burada değerli arkadaşlar e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'ın türbesinin yer aldığı Caber Kalesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında imzalanan bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Ankara Antlaşması Anlaşması ile Türk toprağı sayılıyor. Değerli arkadaşlarım, bunu alıyoruz. İskenderun Sancağı ise değerli arkadaşlarım Hatay yani. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında imzalanan bin dokuz yüz yirmi bir yine Ankara Antlaşması ile Fransa mandasındaki Suriye'ye bağlı bir özel yönetim olarak kalıyor. Bunu burada Türk toprağı sayılmıyor ilk başta. Daha sonra bize milli mücadele dönemindeki gelişmeleri sorduğu için bunu alamıyoruz. Bu bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde anavatana katılacak değerli arkadaşlar. O yüzden bunu alamıyoruz. Milli mücadele dönemini sorduğu için. İstanbul ve Çanakkale Boğazları değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İtilaf Devletleri arasında bin dokuz yüz yirmi iki senesinde Mudanya Ateşkes Anlaşması ile birlikte ne olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmış olacak. Bunu alıyoruz. Batı Trakya ise bin dokuz yüz on üç tarihinde imzalanan Londra Anlaşması ile Osmanlı hakimiyetine çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Batı Trakya'yı da alamıyoruz. Burada cevabımız ne olmuş olacak? iki ve dört olmuş olacak değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Milli mücadelede faaliyetlerinden hangilerinde San Remo Konferansı kararlarını hayata geçirmek amacı etkili olmuştur diyor. Bakalım. İstanbul'un itilaflarca resmen işgal edilmesi, İngilizlerin Bandırma ve Mudanya'ya asker çıkarmaları, Yunan güçlerinin Milli hattının doğusuna geçmeleri.
Burada İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından resmen işgali bu Misak-ı Milli'nin ilanı sonrasıdır değerli arkadaşlar. Sanremo konferansıyla bir ilgisi yoktur burada. O yüzden bunu alamıyoruz. Burada bin sekiz yüz yirmide İtalya'da toplanan Sanremo konferansında Sevr Antlaşması'nın taslağı hazırlanmış oluyor. İtilaflar Sanremo'da hazırlanan taslağı Osmanlı Devleti'ne kabul ettirmek için bir takım bir dizi adım atmış oluyorlar. Bu adımlar arasında da İngilizlerin Bandırma ve Mudanya'ya asker çıkarmaları, Yunan güçlerinin Milli Hattı'nın doğusuna geçmeleri vardır değerli arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? iki ve üç olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde rejimin laikleşmesi yolunda atılan son adım, son adım aşağıdakilerden hangisi olmuştur diyor. Değerli arkadaşlar, Yeni Türk Devleti'nde laiklik ilkesi yolunda atılan ilk adım neydi? Saltanatın kaldırılmasıydı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki senesinde. Son adım ise değerli arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde altı Atatürk ilkesinin anayasaya eklenmesi, yani bin dokuz yüz yirmi dört anayasasının bin dokuz yüz otuz yedi değişikliğiyle birlikte değerli arkadaşlarım eklenmesi, bu laikleşme, rejimin laikleşmesi yolunda atılan son adımdır bu. Cevabımız o yüzden C seçeneği olacak. Burada e, devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması bin dokuz yüz yirmi sekizde, hilafetin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi dörtte değerli arkadaşlarım, şer'i mahkemelerin kapatılması bin dokuz yüz yirmi dörtte, yirmi dörtte değerli arkadaşlar. Burada e, cevabımız ne olacak? E, C seçeneği olmuş olacak değerli arkadaşlar. Burada ezanın Türkçe okunmaya başlanması da hatırlayacağınız üzere Bursa olayları falan çıkıyordu bin dokuz yüz otuz iki senesinde. Bu da önceki gelişmeydi. altı Atatürk ilkesinin anayasaya eklenmesi otuz yedi tarihinde olacak. Cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi dörtte Samsun'da yaptığı bir konuşmasında terbiyedir ki bir milleti ya hür, müstakil, şanlı bir içtimaiye halinde yaşatır ya bir milleti esaret ve sefalete terk eder sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini ortaya koymuştur? Şimdi burada terbiye kelimesinin anlamını bilmek lazım. E, terbiye kelimesi değerli arkadaşlar, Arapçadan Türkçe'ye geçen bir kelime olup Rab kelimesinden türüyor. Eski dilde eğitim ve görgü anlamına gelmektedir terbiye. Hani günümüzde ne vardı? Talim Terbiye Kurulu. Yani eğitim anlamına geliyor. E, burada eğitim ve görgü anlamına geliyor.
Mustafa Kemal, değerli arkadaşlarım, bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Samsun'da öğretmenlere yönelik yaptığı bu konuşmada, bunu öğretmenlere yapıyor değerli arkadaşlarım. Bu sözle değerli arkadaşlarım eğitimin önemini ortaya koymuş oluyor. Bu terbiye sözünü bilme, bilmenize fayda vardır. Terbiye değerli arkadaşlarım neydi? Eğitim görgü anlamına gelmekteydi. Talim terbiyeden aklınıza gelebilir. E, o yüzden burada cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Bence güzel bir sorudur. E, böyle bir soru çıksa bence birçok kişi eğlenir bu soruda. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. bin dokuz yüz otuz beşte Cumhuriyet tarihinin ilk arkeolojik kazısını gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz otuz yedide Yusuf Akçura'nın Piri Reis Haritası adlı eserindeki dünya haritasını yayınlamıştır. Yukarıdaki faaliyetler aşağıdaki kurumlardan hangisinin çalışmaları arasında yer almıştır diyor. Burada değerli arkadaşlar Mustafa Kemal'in talimatı ile bin dokuz yüz otuz bir tarihinde bin dokuz yüz otuz bir tarihinde Türk Tarih Kurumu kurulmuş oluyor. Burada bin dokuz yüz otuz birde liselerde okutulmak üzere Türk Tarihinin Ana Hatları adlı eseri hazırlatıyor. Değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz otuz beşte Cumhuriyet tarihinin kendi maddi imkanları ile ve ekipmanları ile gerçekleştirdiği ilk kazısını başlatmış oluyor. bin dokuz yüz otuz yedi senesinde Belleten adlı bilimsel dergiyi çıkarmaya başlıyor Türk Tarih Kurumu ve bin dokuz yüz otuz yedi senesinde yine Yusuf Akçura'nın Piri Reis Haritası adlı eserindeki dünya haritasında yayımlamış oluyor. Kimmiş bu kurum? Türk Tarih Kurumu değerli arkadaşlar. Bu kurum oldukça önemlidir. bin dokuz yüz otuz birde kuruluyor. Bunun yayın organı Belleten, Belleten. İlk başkanı da, ilk başkanı da Tevfik Bıyıklıoğlu'dur değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Cumhuriyet döneminin ilk ulusal ticaret bankasıdır. Kuruluş sermayesi Kurtuluş Savaşı'nda Hindistan Müslümanlarının gönderdiği para yardımına dayanmıştır. bin dokuz yüz otuz ikide yurt dışına şube açan ilk Türk bankası olmuştur. Bakın bu bilgilerin hepsi çok çok önemlidir değerli arkadaşlar. Burada bu verilen bilgiler aşağıdaki kurumlardan hangisine aittir, hangi bankaya aittir diyor. Burada yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan ve Cumhuriyet döneminin ilk özel ve ulusal ticaret bankası olan İş Bankası'nın kuruluşu değerli arkadaşlarım. İş Bankası'nın kuruluşu, kuruluş sermayesi Hindistan Müslümanlarının gönderdiği para yardımına dayanmıştır. İlk genel müdürlüğünü kim yapıyordu? Celal Bayar. Celal Bayar ilk genel müdürlüğünü yapıyor değerli arkadaşlarım. Ve İş Bankası bin dokuz yüz otuz ikide Almanya'nın Hamburg kentinde yurt dışına şube açan ilk Türk Bankası olma özelliği de vardır değerli arkadaşlarım. Bu bilgi, bu soru bence oldukça güzel sorudur. Değerli arkadaşlarım, dikkat etmekte fayda vardır.
Bu soru Celal Bayar nezdinde sorulmuştu değerli arkadaşlarım. Ancak bu şekilde de tekrar karşınıza çıkabilir. Ne diyoruz? Çıkmış soru çıkacak sorudur diyoruz. Değerli arkadaşlarım, çıkmış soru tekrar karşınıza gelebilir. Bir diğer sorumuza bakalım. üç Mart üç Mart bin, hmm, okuyamadım. üç Mart iki bin üçte doksan yaşında doksan kapak hikayesiyle modern tarih hakkında bilmemiz, bilmeniz gereken her şey başlığıyla hazırladığı sayısında ilk sıraya Mustafa Kemal Atatürk'ü koyan dünyaca ünlü dergi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, bu tarih sorusu olarak da çıkabilir, güncelde de çıkabilir. O yüzden bu soruyu aldım. Burada değerli arkadaşlarım, bu dergi, bu ünlü dergi, Mustafa Kemal'i ilk sıraya koyan dünyaca ünlü dergi neydi? Time dergisiydi değerli arkadaşlarım. Bu dergiyi bilmemize fayda vardır. Burada ne diyor? doksan yaşında doksan kapak hikayesiyle modern Türk, modern tarih hakkında bilmeniz gereken her şey başlığıyla değerli arkadaşlarım Mustafa Kemal'i ilk sıraya koyuyor. Hangi dermiş? Dergiymiş? Time dergisiymiş değerli arkadaşlar. Bu soru bence önemli. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dokuz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında imzalanan Sadabat Paktı'nın kararları arasında yer almaz diyor. Bakalım, saldırı amaçlı herhangi bir pakta katılmama. Evet arkadaşlar, bunlar yurtta barış, dünyada barış parolasıyla değerli arkadaşlarım bu hedef doğrultusunda kuruluyor. Burada saldırı amaçlı herhangi bir pakta katılmama kararı vardır. Cemiyet-i Akvam'ın prensiplerine bağlı kalma vardır. Birbirlerinin iç işlerine karışmama bu durumda söz konusu. Ortak sınırların dokunulmazlığına ve toprak bütünlüğüne saygı gösterme vardır. Barışçı yollarla kurulan bir paktır Sadabat Paktı. Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında. Savunma amaçlı karşılıklı ve askeri ittifak kurma yoktur değerli arkadaşlar. Burada böyle bir karar söz konusu değildir. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Süveyş kanalını millileştiren Mısır'a bin dokuz yüz elli altıda saldırı düzenleyen devletler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Değerli arkadaşlar, Mısır lideri o zamanki Cemal Abdülnasır bunun Süveyş kanalını millileştirmesi üzerine İngiltere, Fransa ve İsrail'in ortak saldırısıyla başlayan bin dokuz yüz elli altı Savaşı, bin dokuz yüz elli altı Savaşı, iki süper güç Amerika ve S S C B'nin ortak tavrı ve mücadelesiyle sona ermiş oluyor. Burada cevabımız saldırı düzenleyenleri soruyor. Burada İngiltere, Fransa, İsrail olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. sekiz Eylül bin dokuz yüz elli dörtte <clears throat> Amerika öncülüğünde oluşturulan SEATO aşağıdaki bölgelerden hangisine yönelen e, komünizmin, komünizm tehdidine karşı bir önlem amacı taşımıştır diyor. Değerli arkadaşlar, e, burada komünizm ile yönetilen Sovyetler Birliği ve Çin'in Güneydoğu Asya'daki Güneydoğu Asya'daki yayılmacılığına karşı bin dokuz yüz elli dört senesinde değerli arkadaşlarım Amerika öncülüğünde oluşturulan savunma teşkilatına biz ne diyoruz? SEATO diyoruz. Burada Güneydoğu Asya'ya karşı önlem amacı taşıyor SEATO. Cevabımız C seçeneği olacak. Değerli arkadaşlarım, son sorumuza gelelim artık. bin dokuz yüz altmış birde Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in talimatıyla Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nda tasarlanan ve yüz yirmi dokuz günde üretilen Türkiye'nin ilk yerli otomobili, bak bu çok çok önemlidir gündemde olduğu için, aşağıdaki isimlerden hangisini almıştır diyor. Burada bin dokuz yüz altmış birde Cumhurbaşkanı bilmekte fayda vardır. Bu da soru olarak sorulabilir. Bu ilk yerli otomobil üretildiğinde Cumhurbaşkanı kimdir diye. Değerli arkadaşlarım, Cemal Gürsel'dir. Bu Cemal Gürsel'in talimatıyla e, nerede üretiliyormuş? Eskişehir. Eskişehir, bu da önemlidir. Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nda tasarlanıyor ve yüz yirmi dokuz günde üretiliyor bu ilk yerli otomobil. Bunun adı nedir değerli arkadaşlarım? Devrim otomobildir. Cevabımız C seçeneği olmuş olacak. E bu sorumuzla birlikte değerli arkadaşlar on sekiz sorumuzun sonuna gelmiş olduk. E, bu sorular her an karşınıza çıkabilecek soru tarzlarıdır. E, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.